Evet. Evet. Kireç Kayası'nın üzerindeyim şu anda. Kaya mezarlarına doğru çıkıyorum yukarıya. Ve işte Kireç Kayası'nın üzerindeki kaya mezarları. Bir tanesi bu. Bir diğeri de bu. Bir diğer mezar da bu. Burası da evet, Kireç Kayası'nın tepesindeyim şu anda. Kireç Kayası'nın üzerindeyim şu anda. Evet. Karşı tarafta Mermerli, Kipranos ve kaya mezarları. Tahmin ediyorum. Evet. Evet. Merdiven de yapmışlar buradan yukarıya doğru çıkan. Bir tane daha var şurada. Küçük bir mezar daha var. Yanında hemen. Kaya mezarları. Evet. Merdiven oymuşlar buralara. Merdiven oymuşlar işte böyle saygı icabından böyle mezarlara çıkmak için. Ve işte evet, şurası da bir tane daha mezar.